Merhabalar nasılsınız? Türkiye'de yaşıyorum. Sizce ülke nereye gidiyor? Ülke daima ileri gidiyor ama koşu bandında. Cennet gibi memleket ya ne alsam değerleniyor. Paramı özellikle sıvı yağ ve tuvalet kağıdında tutarım. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildi. Marketteydim az önce birisi sütün fiyatını görünce birden çığlık attı. Ya dedim ne olmuş olabilir bu kadar? Fiyata baktım. Bayılmışım. Ya hem süte niye zam geldi ki? Ya inekler sendika mı kurdu? Açlık grevine mi gittiler? Protesto mu yaptı bu inekler? Helal olsun valla. Bir inek olamadık ya. Bakım ürünleriyle makyaj malzemeleri de zamlandı. Sevgilim Pelin Su'dan Süleyman Su'ya dönüştü. Artık Türk lirasıyla bir şey alamayınca arkadaşlar arasında takas sistemine geçti. İlk insan olduk. Her an avcılığa başlayabiliriz. Hayal kuramaz olduk ya. Buradan Katarlılara sesleniyorum. Hayallerimi satıyorum. Önce ailecek porsiyonları küçük. Sonra mahallecek küç, Sonra ülkecek küç. Bir baktık hepimiz küçülmüş. Şuna bak boğaz bile küçülmüş. Ülke nereye gidiyor bilmiyorum ama ben cenazeye gidiyorum. Kim ölmüş? Haberiniz yok mu? Ekonomi ölmüş. Biz geçen gün helvasını yedik ya. Gel beraber. Merhabalar nasılsınız? Türkiye.